Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji bu.
Aşkımı kime nasıl anlatayım? Kendimi kuyulara sarkıtayım. Bir doluda bir orman sunayım, seni verene kurban olayım. Aşkımı kime nasıl anlatayım? Ben kendimi kuyulara mı sarkıtayım? Bir doluda bir orman sunayım, seni verene kurban olayım.
İşte muhteşem çikolata adam. Kostümü anneannem dikti. Maçta son saniyeler. Takımı kurtarabilecek tek kişi var. O da bir numaralı formasıyla Necati. Aa, ne yaptım ben ya? Hep senin yüzünden. Oh!
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sefa falan getirmedik, elimiz boş geldi.
Lo primero es que sea soltero, con cerebro sería el dos. Que esté bueno va de tercero. Y de paso tenga buen humor. Así, sí, sí lo quiero para mí, mí. Cuando me lo encuentre yo, no, no, no lo dejo ir de aquí. Así, sí, sí lo quiero para mí, mí. Cuando me lo encuentre yo, no, no, no lo dejo. Mira que no, yo no lo suelto.
Oğlum şu sakızı düzgün çiğne ya. İnsan gibi çiğne, insan. Bak bak ne diyor. Abi bana bak. Bak sakızdan sivilce yaptım. Bir de kendine o sakızdan beyin yap.
Çağırsam iyi olacak. Tamam, aferin Remzi. Dikkatlice koyun o pastayı masaya. Anca bir haftada yapabildi pastane onu. O pasta bizim her şeyimiz.
Lan bir haftada yapmış ama ben bir dakikada yerim.
Büyük laflar. Dananam. Nam nam nam.
Televizyondaki bir kadın çocuklara arada büyük sorumluluklar verin ki kendilerine güvenleri artsın diyordu.
E ne yapayım Kadriye?
Şekil bir ağaya bakarsan saygı duyan bir Tanju görebilirsin. Tanju, saygı duy çabuk.
Yaprak sarması var dediniz, geldim. E, burada sadece yaprak var. Ekonomiden anlamam için büyümem gerekirse büyürüm. Ne olacak? Büyü bakayım, nasıl büyüyorsun? Şimdi büyüyeceğim. Hemen.
Dur dur, ben de biraz su dökeyim, daha hızlı büyürsün.
Gördüğüm And he's about to regret. He's a buck up, buck, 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 I'm not your buck up, buck, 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 I'm not your
Deck the halls with gasoline, fa la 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 la. Light a match and watch it gleam, fa la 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 la. Now the school is burned to ashes, fa la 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 la. Aren't you glad you played with matches? Fa la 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 la.
Siblings, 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 siblings. This is my sister. This is my brother. We are siblings and we care for each other.
Everything we own,
We always share.
Because we are siblings and we have the same hair.